Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz tekrar. Altay maçı geride kaldı. Tabii ki istenmeyen bir sonuç ama beklenenden iyi bir oyun mu? Kazanımları var mı? Kaybedilen üç puanın dışında Beşiktaş'ı teselli edecek gelişmeler var mı? Bunlara da bakalım. Ajax maçını konuşalım. Öncelikle Serdar Saatçi. Yorumum şu. Mehmet Topal benim çok saygı duyduğum bir oyuncu, bir karakter, bir kişilik. Defansif orta sahada Beşiktaş'ın yerli kadrosunda derinlik kazandıran bir isim. Fakat şu bir gerçek ki bunu birçok kişi söylüyor artık. Olur ya, stoperde sıkıntılar yaşanır. Efendim oraya birini oynatmak zorunda kaldığınızda Mehmet Topal'dan önce bence artık Serdar Saatçi seçeneği daha fazla olmalı diye düşünüyorum. Çünkü Altay'dır, efendim Süper Lig'dir, eksiktir Altay falan filan, bunları bir tarafa bırakalım. Serdar Saatçi oynadığı futbolla özgüveninin yüksek olduğunu gösterdi ki Atiba ile ilk kez oynuyor. Yani yanında da bir stoper yok. Normalde defansif bir orta saha oyuncusuyla oynuyor. Muhtemelen Atiba Türkiye'ye, Beşiktaş'a ilk geldiğinde Serdar herhalde dokuz yaşında falandı ya da on yaşındaydı. Şimdi e, Atiba ile yan yana oynuyor. E, bu bence Beşiktaş'ın en önemli kazanımlarından biri. Yani bu takımın gerçek, yani o ilk on bir stoperleri diyebileceğimiz kalitede, tecrübede stoperlerden birinin olmadığı dönemde veya ikisinin olmadığı dönemde orada oynatılacak isimlerden biridir bence Serdar Saatçi. Oraya doğru hızla gidiyor ama yani her maç illa öyle bir şey olduğunda illa ki Serdar Saatçi tabii ki oynayacak zamanı var, oynamayacak zamanı var. İşte Rıdvan'ı böyle kazandı Sergen Hoca. Yani bazı maçlarda oynatmadı. Onu oynatmayarak kazandı diye yorumlar yaptık. Serdar'ı da muhtemelen böyle bir gelecek bekliyor. Bu Beşiktaş adına önemli bir kazanım. Rıdvan'ın performansı zaten iyiydi. Bu maçta da e, muhtemelen bir gol daha atacaktı ki e, üç maç üst üste gol atma başarısı, e, yani golcüler dışında yerli futbolcular arasında üç maç üst üste gol atma Beşiktaş tarihinde en son ne zaman oldu? Bu kadar genç bir futbolcu, bu kadar genç bir oyuncu en son ne zaman yaşandı bilmiyoruz. Ee, o bir kazanım. Can'ı ekleyelim. Oyuna sonradan giren Can bence oynadığı futbolla bir kazanım. Ee, Sergen Hoca onun üzerinde çok duruyor arkadaşlar. Ee, Can'la birlikte Umut'un da girmesi bir umut veriyor. Bunlar kazanımlar baktığınızda. Mert kaleci Mert. Bu bir kaleci rotasyonu değil. Bu sadece hazır, yani iki tane hazır kaleci bulundurma operasyonu. Geçtiğimiz sezon Utku Ersin, bu sene Ersin Mert. Ee, ki bence aldığım duyumlara göre bir aksilik olmazsa Ajax maçında kalede Ersin olacak. Ajax maçında. Santrafor'da da yine aksilik olmazsa Batshuayi ilk on bir gözüküyor. Diğerleri belli değil. Yani her gün bir sakatlık gelişmesi. Bu sefer olumlu anlamda da gelişmeler olabilir. İyileşen olabilir. Yetişen olabilir. Ee, bu nedenle yani bu atan tutanın dışındaki grup e, belli değil. Çünkü yeni isimler de gelebilir inşallah. Şimdi hoca Sergen Yalçın e, Altay maçının analizini yaptığında maçtan sonra çok doğru noktalara değindi. Beşiktaş e, yediği iki golde büyük kısmetsizlik, özellikle N'Sakala'nın pozisyonu büyük kısmetsizlik. Fakat niye bu kadar sakat var? Ben size söyleyeyim. Adele sakatlıkları son dönemde artmaya başladı. Yani son birkaç maçta diyelim. Bunun da sebebi şu. Daha önceki darbeye bağlı sakatlıkları bulunan oyunculardan dolayı şu an adale sakatlıkları yaşayan futbolcuların dinlenme şansı kalmıyor. Hani Pjanic oyundan çıkar mı diye yorumlar yapılıyordu ya bazı maçlarda. Oyundan çıkartılma nedeni işte bu. Dinlendirilme. Bazı oyuncuları oyundan çıkarılma nedeni bu. E, dinlendirilme. Yani bu oyuncuları dinlendirmezseniz o e, ki ben birkaç fizyoterapistle de konuştum. O sakatlıklar, o kas yapısı, yorgun olan, seyahat yorgunluğu, maç yorgunluğu olan o kas yapısı atabilir. Sorun yaşayabilir. Çünkü Sergen Yalçın'ın bazı oyuncuları dinlendirme şansı olmuyor. Darbeye bağlı sakatlıklardan dolayı. Çünkü yoklar. Efendim zemin. Ya zeminde zaten o sıkıntıyı e, yönetim e, erkenden müdahale etti. Daha da kötü olabilirdi. O artık kulübün dışında gelişen hava, iklim, sıcaklık, nemden kaynaklanan bir durum. İyiye de gidiyor zaten. Yani o müdahaleyi yapmasalar da daha kötü. Şu an iyileşme aşamasında olduğu için e, Sivasspor maçında daha iyi olacak. Zaten araya milli ara giriyor. Milli ara dönüşü zaten halı gibi bir zemin olması bekleniyor. Eğer ki oradan kaynaklansa oraya gelen diğer takımlarda da ciddi sakatlıklar olurdu. Ama yok.
O çok enteresan bir bilgi. Sevgili Sercan A Spor'da söylemişti. Ee, böyle bir sürece denk geldi. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun yoğunlaştırılmış haftaları, Şampiyonlar Ligi, e, sakat darbeye bağlı sakatlıklardan dolayı diğer oyuncuları dinlendirme fırsatını kaçırıyor. Böyle bir şansı olmuyor. Ama Sergen Hoca'nın yönetimi şunu söylediğini biliyorum. Biz buradan daha güçlü bir şekilde çıkacağız demiş. Yani bu olumsuz tablo bizi daha da güçlü yapacak. Bizi daha da kenetleyecek demiş. E, milli aradan sonra bu futbolcular toparlandığında artık zaten T F F'nin yani Süper Lig'in böyle yoğunlaştırılmış bir dönemi olmayacak herhalde bu aşamada. Milli aradan sonra herhalde ligin ikinci yarısında öyle bir dönem var. Dolayısıyla takvim çok yoğun olmadığı için bu sıkıntıların minimuma düşeceğini, aşılacağını düşünüyorlar. E, milli ara dönüşü zaten birçok sakatlıkla hemen hemen hepsi de iyileşmiş olacak. Vida'sı zaten Alex idmanlara başladı. N'Koudou'su, osu busu herkes o havuzun içerisinde artık olacak arkadaşlar. Hoca çok karamsar değil. Evet, beş puan kayıp. Ama ortada bir takım yok. Sayısal anlamda. Altay maçını alabilirdi. Adana Spor, Adana Demirspor büyük kısmetsizlik. Hakikaten üç birden oyuna sonradan giren oyuncuların dört bire getirmesi lazım. En kötü skoru koruyabilmesi lazımdı. Bunun da sıkıntısını e, yaşadı teknik heyet. Ama bunlar aşılacak meseleler. Enseyi karartacak bir durum değil. Fakat sakatlıkların nedeni şanssızlık arkadaşlar. Yani Pjanic'i dinlendirme fırsatı olmuyor. Atiba'yı dinlendirme fırsatı çok az oluyor. Souza'yı dinlendiremiyor. Düşünün. E, Montero'nun zaten Covid olduğunu ben biliyordum. O yüzden Ajax maçında yok, neden yok cevap sorularına bir cevap veremedim televizyonda. Ama kulüp bugün açıkladı. Covid. Dolayısıyla Ajax maçında da yok. E, böyle bir şanssızlık var. Dua edin. Başka takıma, takım oyuncularına, başka futbolculara bulaşmadı. Bu da e, önemli bir nokta. Çünkü inanılmaz yayılıyor. E, daha bunu yaşayacak. E, diğer futbolcularda da zaten olsa hepsi sakat. Bir de öyle bir durum var yani arkadaşlar. Yani yayılsa hepsi sakat hakikaten. E, çok çok geçmiş olsun Beşiktaş'a diyelim. Mustafa Denizli'nin Altay e, Beşiktaş maçından sonraki basın toplantısında buna değinmesi de Sergen Hoca'yı hani hoca dayanışması gibi bakalım. E, çünkü hakikaten bir tecrübe Mustafa Denizli, bir kalite ve o bile bu durum çok zor bir durum olduğunu söylüyor bir hoca için. Gerçekten zor durum. Antrenman mı? Antrenman teknikleri mi? Bu ekibin üçüncü sezonu.
İlk sezonunda olmadı, ikinci sezonunda olmadı. İkinci sezonda çifte kupayı getiren bir teknik heyetten bahsediyoruz. Aynı antrenmanlar, aynı kondisyoner, aynı teknik direktör, aynı yardımcı antrenör, aynı kaleci antrenörü. Nevzat Demir tesislerindeki zemin halı gibi, hiçbir sıkıntı yok. O nedenle bu soru işaretinin cevabı şanssızlık. Dinlendirebileceği yedek oyuncusu yok. Bu süreci, ha bak maçlar oynanıyor ya, bazı sakatlanan futbolcuların sakatlanacaklarını neredeyse teknik heyet biliyor. Çünkü bilimsel gerçekler ortada. Dinlenemiyor bu adamlar. Bu adamların kaslarında ağrı olacak. Bunu söylüyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu dönem hakikaten fedakarlık dönemiydi. Josef de Souza'nın Altay maçı öncesindeki o paylaşımın altında işte bunlar yatıyor. İçeriği çoğu insan bilmiyor. Ben bugün de konuştum. Daha önce de konuştum. Milliyet, milliyet analizi yapıldı. Arkadaşlar bir fırsatı olmadı teknik heyetin adale sorunu yaşayan futbolcuları dinlendirebilmesi için. Şimdi Pjanic, bakın Juventus görmüş, Barcelona görmüş. O bile problem yaşadı. İki milli maçı var. Geldi burada üst üste oynuyor. Dinlenebilme fırsatı olmuyor. Çok yoğun, çok sıkıştırılmış bir dönem. Bu, bu ligin e, takım sayısının artmasından kaynaklanan bir durum. Yapacak bir şey yok. İki tane milli ara var. Yani Ekim'den sonra Kasım'da da e, bir milli ara var. Ara var. Ben yani öyle biliyorum. E, dolayısıyla bu süreci maalesef hesapta olmayan puan kayıplarıyla kapattı Beşiktaş. Kapatacak gibi gözüküyor. E, yani Sivasspor'u yense dahi yine e, hesapta olmayan, bunun telafisi önümüzdeki haftalarda var tabii ki. Daha çok rakiplerde puan kaybedecek. İşte böyle bakmak lazım. Beşiktaş'ın kadrosu tam oldu mu neler yapabileceğini kestirebiliyor musunuz? Evet. O zaman yeter ki tek sorun kadronun yüzde sekseni sağlıklı olsun. O yeterli Sergen Yalçın'a. Efendim, sağlıcakla kalın.